Ümit ederiz ileriye doğru. Adnan Bey'in yapacağı mükemmel hizmetler vardır. Vilayet sırrıyla efendim, zahiri ve başka da vilayet sırrıyla yapacağı ve yapmakta olduğu hizmet de vardır. Tebrik ederiz. Kendisi sabırlılardan yazılmıştır. Sabırlıların bir ötesi efendim razılardan da yazılmış. Razılık da verildi ona. Kendisine efendim ben kendime göre bir düşünüyorum. Bakıyorum benim tahammül edebileceğim bir yük değildi o. O maşallah genç zamanında o hizmeti tekmil etmiş. Vilayet erbabına böyle iptilalar geliyor. Size zarar vermemişti o.
Allah razı olsun hocam. Duanızdan himmetinizden inşallah.
Estağfurullah. O da geçmiştir. Şimdi sizin peygamber huzurunda size bir rütbe giydirilmiştir. Ve bu Muharrem-i Şerif'te hasaten zahir ve batında sizi teyit edecek hem manevi bir nur hem bir maneviyat giydirilmiş ve bir anlayış da bir ilham da size açılmıştır ki.